Herkese sağlıklı, sıhhatli, hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Bugün sizlere değişik bir stilde çalışma yapacağız arkadaşlar. Hem masa çiçeği, yani gelin masalarının ön tarafına konan masa çiçeği, hem de aynı zamanda bu masa çiçeğini tak çiçeği olarak nasıl kullanılır onları sizlere anlatacağım. Arkadaşlar, bizler hakkında olumlu, olumsuz yorumlarda bulunabilirsiniz. Olumsuz yorum da olabilir, sorun yoktur. Biz insanız, hatamız da olabilir. Hatasız kul olmaz. Yorumlar için sizden ricam, özellikle bazı arkadaşlar çok böyle arıyor teşekkür etmek için. Onlara sadece Google'daki internet sitemizin üzerindeki siteye yorumlarda bulunun arkadaşlar. Orada bazı arkadaşlar yorumlarda bulunmuş. O yorumların olumlu ya da olumsuz herkesi takdirle karşılıyorum. Orada bulunursanız sizlerden ricam çok memnun olurum. Şimdi arkadaşlar, bizleri tanıyanlar az çok tanıdı. Biz de bu işte hiçbir maddi bir beklentimiz yok, öyle diyeyim ben sizlere. Maddi beklenti içinde değiliz bu işleri yapıp sizlere gösterince. Yalnız bu işte Avrupa'da bir sorun oluştu arkadaşlar. Avrupa'daki arkadaşlar bu konuda bizlerden çok yardım istiyor. Ama Türkiye'de hakikaten bu çiçekler çok pahalı. Avrupa'daki arkadaşlara da destek olmak amaçlı sadece yerinden kendilerine yardımcı olabiliyoruz. Yani onlar belli bir komisyon karşılığında konteyner bazında olursa onlara yardımcı oluyoruz. Diğer türlü yardımcı arkadaşlar, şimdi Avrupa'daki arkadaşlar gerçekten Avrupa'da bu işte çok büyük açık var. Bütün Avrupa'daki arkadaşlar buraya gelip bizden talepte bulunan arkadaşların hepsinde şöyle bir sorun oluştu. Gerçekten bu işin talebi çok fazla ama Avrupa'da bu işi yapan arkadaş sınırlı sayıda. 1 liralık işi 100 liraya yapıyorlar orada. Orada bir arayış içinde olan arkadaşlar varsa bunlara tavsiye ederim. Buradan değil de direkt yerinden. Ama şimdi herkes Çin'den eskisi gibi alışveriş yapamıyor. Bizim kaynaklarımız, her türlü altyapımız olduğu için o konuda yardımcı olabiliyoruz. Avrupa'daki arkadaşlara yardımcı olmak bağlamında ben size söylüyorum. Konteyner olursa ya da 2-3 tane firma birleşirse öyle yardımcı olabiliriz. Tek firmaya bir konteyner yaparsa bu işin önü açık. Avrupa'da büyük açık var. Bu işi açık, yani biraz el becerisi olan çok rahat bir şekilde Avrupa'da bu işi götürür. Götürmemesi imkansız. Destek olabiliriz. Destekte sorun yoktur. Zaten el becerisi nasıl yapıldığını bütün herkese gösteriyoruz. Diğer türlü de mal nereden alınır? Biz de mal veririz. Ama bu Çin'den gelen bir ürünü, hani benim içim gerçekten hani bu üzerine çok yüksek vergilerle buraya mal oluyor. Bunu bir de Avrupa'ya sattığımızda biz de kazanacağız. Biz de yani bir ekmek yemek için burada uğraşıyoruz. Bunun üzerine bir de koyduk muydu bir anlamı olmuyor. Orada da adam ekmek yiyecek. Bir anlamsız bir şey çıkmış olacak. Direkt yerinden yaparsak bizim maliyetlerin çok altında oraya maliyet ederiz.
Ciddi manada da kazançlar olacağından emin olabilirler. Neyse, bu konuyu fazla uzatmayalım. İnsanlar gerçekten videoların ilk başında hemen silip atabilirler bizi. Niye bu adam çok konuşuyor diye. Konuşmalarımızı kısa keserek işe başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bu masa çiçeğini nasıl yapıyoruz? Bunun için materyallerimiz, yani elimizdeki materyaller şu top karanfil dediğimiz 2, 4, 6, 8, 10 dallı bir karanfilimiz var. Ondan sonra 5 dallı bir ortancamız var. Bir de neyimiz var arkadaşlar? Gülümüz var. Gülümüz nerede bakalım hemen. Gülümüzü nereye bırakmışız? Gülümüz de burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dallı da bir gülümüz var ama bunun üzerinde 9 dalının üzerindeki gül sayısı 3, 6 tane. 2 tanesi neyden oluşuyor? Cipso dediğimiz olaydan oluşuyor. Böyle cipso dediğimiz olaydan. Şimdi bunları hemen buradan uzunlamasına kesersek arkadaşlar bir anlamı olmuyor. Daha önceki videolarımızda da anlatmıştık. Bunları buradan kesersek çok uzun bir şekilde. Önce bunları yapınca uzun şekilde kesmeyeceğiz. Onu göstermek istiyorum sizlere. Yani belli mesafeyi ona göre ayarlayacağız. Şimdi ilk önce yaptığımız ürünlerin hepsini uzun da kesseniz, ilk önce uzun keselim. Kestik uzunu. Sonra batıralım derim. Şimdi buraya batırdık. Bakın yüksek kalktı. Bu yüksek olduğunda buraya kullanacağımız ürünü iki misli kullanmamız gerekecek. İlk yaptığınız olayı kesinlikle ve kesinlikle silikonsuz yapın. Materyalleri vurduktan sonra bunu buraya vurdunuz. Arkasına gülü getirip vurabilirsiniz yanına. Yanına karanfili vurabilirsiniz. Görseli şu şekilde çıkarabiliriz. Şimdi bunu tak çiçeği nasıl yaptık diye söyleyeyim ben size. Şimdi gördüğünüz sosis. Sosisi aldık. Aldık sosisi, bakın gördüğünüz. Sosisin tam burasından küçük bir parça kesiyoruz. Bakın şu kadar bir parça. O da ne böyle, neden kestik burayı, neden kestiğimizi söyleyeyim ben size. Burada masada düz durması için kestik. Bakın bu yuvarlak olsaydı burada düz durmayacaktı. Çok küçük bir parça altından kestik. Dümdüz durdu. Bir de bunun ortasını taklara geçirmek için böyle yarıyoruz böyle. Dikkat edin. Yardık böyle. Yani bunu getirdik. Hemen masa çiçeğini yaptık istediğimiz şekilde. Hemen bunu aldık hemen arkadaşlar. Bakın buradan. Hemen getiriyoruz burada. Tam çapaklarını almadım. Getirdik buraya bir silikonla bu taraftan bakabiliriz. Bakın gördünüz, hepsini yapmadığım için bu tarafa geçelim. Gördüğünüz gibi hemen kablo bağlarını attık. Oldu size tak çiçeği. Gördünüz mü? Yani bir taşla iki kuş vurmuş olacağız. Şimdi bütün emeklerimiz boşa gitmemesi için yaptığımız işlerin ilk önce demosunu şöyle bunun üzerinde silikonsuz şekilde şöyle batıralım. Anladınız mı? Bakın bunu buraya batırıyoruz. Bunu buraya batırdık.
Yanına neyi batıracağız? Cipsolarımızı batıralım. Böyle devam edip gideceğiz. Yani buradan devam edelim şimdi sizlere. Burada silikonsuz, ben önce demoyu vurdum. Buradakilerin hepsi de silikonsuz. Bak çekip çekip geliyorum. Bakın burada da bir demo yapılmış. Demosuz iş hiçbir şekilde çıkmıyor. Bilginiz olsun. İlla ki bu ürünü yapınca ilk başta silikonsuz olsun. Ben şimdi burayı silikonlayarak geldim. Video çekmeyecektim ama dedim bir arkadaşlara bir katkım daha olsun. Evet, şimdi bakın şurada gördüğünüz ürün nasıl yapılmış. Bakın burada ortanca var, karanfil var, gül var. Şimdi şu bölüme ne atmamız gerekir? Bir tane gül attığımız zaman görsel güzel olmuş olacak. Tabii bunları silikonlu yapacağımız için hemen silikonu biraz damlatıyoruz buraya. Hemen getirdik. Bakın şu ikisinin ortasında hangi yer boşsa getiriyoruz. Buradaki yüksekliği de ona göre ayarlıyoruz. Bakın yükseklik oldu. Şimdi şu ortaya ne atalım arkadaşlar? Bence burada bir ortanca çok daha güzel durur. Ortanca dediğimiz olay da bu. Bakın ortancayı da şöyle vurduğumda nasıl duracak görün. Bir silikon vurmadım. Evet, güzel durdu. Şurada bir boşluk var. Şuraya ne atarız arkadaşlar? Cipso atarız. Bakın hemen. Cipsoyu da sapı uzun. Hemen sapını kısaltıyoruz. Getiriyoruz. Silikonu az bir şey sıkıyoruz. Bu ara çayımızdan da bir yudum alalım. Evet, çayımızdan da bir yudum aldık. Getiriyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen bunu da böyle taktık. Şimdi evet, ortancamızı bir keselim az bir şey daha. Ortancamızı da kestik. Evet, onu da silikonumuz azalmış. Evet, onu da bitirdik. Şimdi oldu. Bitince tekrar çekelim arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, yolu yarıladık sayılır. Yarıdan az bir şey fazlasını yapmışız. Adım adım yürüyoruz. Bakın şimdi şurada gösteriyorum. Bakın şurada bir gül var. Burada bir gül var. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu zaten bunun tam ortasına getireceğiz. Bakın tam bu iki tane gülün ortasına şuraya, şu bölgeye bir tane mesafeyi de silikonlamada şöyle şu şekilde bir tane karanfil atacağız. Bakın şimdi bakın gül gül karanfil. Dikkat edin arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın. Yani buradaki sistem bütün hep öyle gidiyor. Yani silikonu yapmadan, şu silikonu elinize vurmadan ilk önce bu işlemden, bu tarafta ne var? Gül var. Bakın gülün yanına ne yapacağız arkadaşlar hemen? Bu gülün yanında bunu yapacağız. Yakışır mı yakışmaz mı ona bakacağız. Şöyle bakıyorum, görüyorsunuz gül oldu. Hemen bu oldu, yakıştı. Getiriyoruz. Silikonumuzu batırdık. Evet, gülün yanında da mesafeyi ayarladık böyle. Şimdi bu klasik bir şekilde oldu. Bunu büyüklü küçüklü yaparız ama kullandığımızın ürünün 3-4 mislini kullanmamız lazım. Bilginiz olsun. Zaten üstüne basa basa söyledim ben, Türkiye'de çiçekler gerçekten çok pahalı diye. Onun için bunlar bile bunu yaptırınca insanlar düşünüyor bu kadar para bu ürüne verilir mi diye.
Bakın bunu karanfil de buraya silikonladım. Şimdi burada ne kullanmamız gerekiyor? Şuraya bir karanfil de atacağız. Buraya gül atacağız arkadaşlar. Bakın şimdi görüyorsunuz. Şimdi şuraya karanfil atmamız gerekecek. Gülü buraya atacağız. Buraya bir karanfil atalım hemen. Şuraya bir karanfil atacağız. Çaprazlama. Bakın gördüğünüz gibi şu bölge. Evet. Şimdi bir karanfilimiz burada. Şimdi buraya gül atacağız. Evet. Gülü de buraya atıyoruz. Çaprazlama gül de şöyle yapalım. Gül de burada olsun. Evet. Sonra buraya bir daha gül atacağız. Sevgili dostlar, son noktayı koymak üzereyiz. Bu cipsolu çiçeklerimiz bize bayağı lazım oldu. Herhangi boşluğu buluyoruz. Göz ile hani rastgele bir yerde olabilir. Öyle çok önemli olmaz yani bunların da. Bakın şurası boş, hemen getiriyoruz. Şöyle sapladık mıydı? Görseli zaten aldık demektir. Şimdi bu masa çiçeğimizi bitirdik. 1,5 metre yaklaşık sosis üzerine yaptık ama 10 santim bu tarafa kaydı, 10 santim bu tarafa kaydı. Ne oldu? 1,70 falan oldu. Hemen bir ölçelim bakalım arkadaşlar. Dediğimiz doğru mu? Bir bakıyoruz hemen. Şuradan tuttuk arkadaşlar. Evet, dediğim gibi toplam 1,70 oldu. Tam 1,70. Gördüğünüz gibi 1,70 santim bir masa çiçeği olmuş oldu. Şimdi bu masa çiçeğini şöyle bu masada pek göremediniz. Masamız biraz karışık. İdare ediverin arkadaşlar. Şöyle yere atıyorum. Yerde görün. Şöyle bir yerde görün. Tam 1,70 boyunda. İster tak çiçeği, kare taklarda da çok rahat kullanılır. İster yuvarlak taklarda da çok rahat kullanılır. Onu da söyleyeyim ben size. Şimdi bunu taka nasıl yapacağız onu gösteriyorum ben size. Hemen getirdim arkadaşlar. Arkasını kesmiştik. İster sağdan ister soldan. Hemen getiriyoruz. Bakın hemen buradan bunu aldık. Kablo bağımızı alıyoruz. Kablo bağımız burada hemen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kablo bağını şuradan bağladık hemen. Bir de ağır olmuş arkadaşlar ki iyi de malzeme kullandık tabi. Ondan dolayı ağır oldu tabi. Evet, şimdi gördüğünüz gibi birkaç tane kablo bağı daha atalım arkadaşlar hemen size. Yardımcı olalım. Bir iki kablo bağı da atacağız buraya.
Evet, gördünüz. Bir tane şimdi bir de buraya atacağım. Şimdi bir tane de buraya attım. Gördünüz arkadaşlar. 1.70 boyunda. Tam da şey oldu arkadaşlar böyle. Boyu boyuna huyu huyuna oldu. Arkadaşlarımız öyle düşüncelere kapılmasın. Evet arkadaşlar. Geliyor. Bu da son kablo bağımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da son kablo bağını attık. Evet. Ne oldu? 1.70 boy. Bir de bu tarafa yaptığımızda takı şey oldu. Kare tak olduğu zaman da sadece zaten üst tarafı tam bir gelmiş olur. Aşağıda birkaç tane sarkan atarsak işi tamamlamış oluruz. Hem masa çiçeği hem tak çiçeği. Oldu mu? Oldu. Sevgili dostlar, masa çiçeği diye yaptık ama tak da oldu. Hemen taklar, kelepçeleri hemen keselim arkadaşlar. Tık, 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 tık. Bildiğiniz atıyorum. Hem masa çiçeği hem tak çiçeği. Gördüğünüz gibi her yere çok rahatlıkla uyar. Kare taklarda, yuvarlak taklarda, asansörlü taklarda. Gelin masası çiçeği olarak da aynı zamanda kullanabilirsiniz. Her türlü şekilde gider, bilginiz olsun. Hayırlı günler.